Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sayma konusuna başlayacağız ve ilk, ilk olarak saymanın temel ilkelerinden bahsetmemiz gerekiyor. Ee, birincisi toplama yoluyla sayma. Bir olayın oluşumu için birden fazla seçenek var ve bu seçeneklerden yalnız biri kullanılabiliyorsa olay bu seçeneklerin toplamı kadar yolla yapılabilir. İkincisi ise çarpma yoluyla sayma arkadaşlar. Bir olaylar zincirinde birinci olay A bir yolla, ikinci olay A iki yolla, böyle devam ederek n'inci olay A n yolla yapılıyorsa bu olaylar zincirinin tamamı A bir çarpı A iki çarpı A n yolla yapılabilir. Arkadaşlar bu tanımlamalar biraz e, havada kalmış olabilir şu an, fakat sorular üzerine tam olarak neden bahsettiğimizi daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. O halde örneklerimize geçelim. İlk örneğimiz şu şekilde. üç gömlek, dört pantolon ve beş ayakkabısı olan bir adam bir gömlek, bir pantolon ve bir ayakkabıyı kaç farklı şekilde giyinebilir? Arkadaşlar verilen kıyafetlerin her biri farklı yolla giyinildiğinden çarpım yoluyla saymaya yönelmemiz gerekiyor. O halde arkadaşlar üç gömleğimiz, dört pantolonumuz, beş de ayakkabımız olduğundan cevabımız üç çarpı dört çarpı beşten ne olacaktır? altmış olacaktır. Devam edelim. İlk sorumuz şu şekilde. üç beyaz, iki siyah ve dört mavi gömleği olan bir kişinin bir gömleği kaç farklı yolla giyinebilir demiş. Arkadaşlar biz konunun başına ne demiştik? Bir olayın oluşumunda birden fazla seçenek var ve bu seçeneklerden yalnızca biri kullanılıyorsa toplama işlemiyle sayma yapmalıydık. O halde bu sorunun cevabı da şu şekilde olmalıdır arkadaşlar. üç artı iki artı dörtten dokuz cevabını elde etmeliyiz. Devam edelim. İkinci sorumuz şu şekilde. beş pantolon ve üç gömleği olan bir kişi bir pantolon ve bir gömleği kaç farklı yolla giyebilir demiş. Arkadaşlar bir olay zinciri verilmiş. Bu olay zincirinde birinci olay beş farklı yolla, ikinci olay ise üç farklı yolla gerçekleştiriliyor. O halde cevabımız çarpma yoluyla sayma şeklinde bulunulmalı. O halde beş çarpı üçten sonucu on beş olarak elde ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz şu şekilde. beş pantolon ve dört ayakkabısı olan bir kişi bir pantolon ve bir ayakkabıyı kaç farklı şekilde giyebilir diyor. E, bu soruda da yine bir olay zinciri verilmiş. Birinci olay için beş farklı durum, ikinci olay için ise dört farklı durum söz konusu arkadaşlar. O halde cevabımız çarpma yoluyla sayma şeklinde bulunacaktır. Yani beş çarpı dörtten yirmi sonucunu elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Dördüncü sorumuz şu şekilde. A kentinden B kentine dört farklı yol, B kentinden C kentine beş farklı yol vardır. Buna göre A'dan C'ye gidecek bir araç B'ye uğramak şartıyla kaç farklı yoldan gidebilir? Arkadaşlar e, bu soruda da tanımlanan olay farklı yollarla yapıldığından çarpma işlemi yapmamız gerekmekte. Dolayısıyla cevabımız beş çarpı dörtten ne olacaktır? yirmi olacaktır arkadaşlar.
Devam edelim beşinci sorumuzdan. Sorumuz diyor ki A kentinden B kentine dört farklı yol. Arkadaşlar şekil üzerinde çizelim. A'dan B'ye dört farklı yol verilmiş. Evet. Ve devamında diyor ki B kentinden C kentine de beş farklı yol var. Bunu da oluşturalım hemen. beş farklı yol. Evet. Ve devamında diyor ki A'dan C'ye gidiş dönüş yapacak bir araç B'ye uğramak ve geçtiği yoldan bir daha geçmemek şartıyla kaç farklı gidiş dönüş yapabilir? Arkadaşlar gidiş için beş çarpı dörtten toplam yirmi durum söz konusu. Fakat dönüşte e, diyor ki kullandığı yolu tekrar kullanmayacak. Yani örneğin şuradaki yolun e, kullanıldığını ve bir daha kullanılmayacağını düşünün. Yine şuradaki yolun da kullanıldığını ve kullanılmayacağını tekrar düşünün. Bu durumda arkadaşlar şu kısımda üç farklı yol, şu kısımda da dört farklı yol kalıyor. E, toplamda gidiş dönüş e, sorulduğu için bize gidişi beş çarpı dört olarak bulmuştuk. Şu, şu kısmı da yollar azaldığı için üç çarpı dört olarak elde ediyoruz. O halde işlemimizin sonucu bu çarpımdan iki yüz kırk olarak elde ediliyor. Devam edelim. Altıncı sorumuz şu şekilde. E, şekilde A'dan B'ye dört, B'den C'ye beş ve A'dan C'ye iki yol vardır. E, buna göre A'dan C'ye kaç farklı yolla gidilebilir diyor. Arkadaşlar A'dan B'ye dört farklı yol, B'den C'ye de beş farklı yol vardı. dört çarpı beşten yirmi yol var değil mi? Evet ve demiş ki A'dan C'ye de şurada görmüş olduğunuz iki farklı yol var. O halde yirmi artı ikiden cevabımız arkadaşlar yirmi iki olacaktır. Ve bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere tavsiyem soruları kitaplarınızdan mutlaka tekrar çözün. Ee, ve umarım kitaplarınızı temin etmişsinizdir. Hala temin etmediyseniz de tammat yayıncılık nokta com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.